Bismillah diyelim. İnsan zaten taklit şuuruna ulaşsa zaten itikadi çok bozulmaz. Bozuk itikadını düzeltmek için zaten mücadele eder. O şuur yerleştiği zaman zaten insan tahkike geçmiş oluyor. Allah nasip ediyor ya, hayrı nasip etmiş oluyor. Zaten insan o şuura ulaştığı zaman kendinden gelen her şeyin sıkıntılı olduğunu idrakına da varıyor. Yani idraklanma veriliyor insana. Taklit şuuru tam olanın idrak olur, feraseti olur. Ve Allah Celle Celaluhu <coughs> nimet vericidir. İlla nimet para değildir, iş değildir, güç değildir. Onlar da nimettir ama hayırlı nimet böyledir. İnsanın kendisini bilmeye başlaması büyük bir nimettir. Taklit şuur deyip de kaçmamak lazım. Taklit insan öyledir. Der ki o zaman kalbine bir şey geldiği zaman, ha benim kalbim taklit iman sahibi olduğuma göre sıhhatli değil. Bu şeytandan olabilir, ben bunu anlamam. Gider o zaman alime danışır, salihe gider. Kalbi çalışanları artık öğrenmiş olur. Yani bir taklit deyip de geçmeyin. Zaten düşkünlüğün sebebi taklit iman sahibi olduğunu insan idrak edememesinden. Otomatikman tahkik sahibi olduğunu iddia ediyor insan. Taklit sahibi şuuru olan insanda tahkik tuzağı olmaz. Kalbinde öyle bir şey yok. Zaten bu şuur yerleşmediği için sofisi Müslümanı kendi yine yüksek görüyor. Yani sağa sola kesiyor, eksikleri insanlara bakıyor. Her şey bozuk. Aldanan, daim aldanan kalıyor insan. Daim aldanan insanı nasihat fayda vermez. Kitaplar öyle söylüyor. Vermeyeceğini söylüyor zaten. Niye? Şuursuz. Şuursuz insan sarhoş gibidir. İlla içip de sarhoş olan var, itikadı bozuk sarhoşlar var. O sarhoşluk nedir sarhoş sahirde? Adamın aklı yok ki, yolla yürüyemiyor. Evine gitmeye çalışıyor, ulaşamıyor. Sarhoşun da kat kat derecesi var. Tahkiki bölünmüş ahmak da taklit kalbine hiç gelmiyor. Gündüz hiç gelmiyor. O da işte sarhoş gibi. Ne işitse şaşkın şaşkın bakıyor. Sarhoşa öyle değil mi? Sarhoşa diyorsun. Senin ev nerede? Bakıyor mal mal. Bilmiyor. Unuttu. O işte öteki de aynıdır. Yani illa içkinin sarhoşluk, uyuşturucunun sarhoşluğu gibi bozuk itikatli insanlar da dini, inancı sarhoştur. Yani onlara bir şey nasihat fayda vermiyor. <coughs> Elhamdülillah. Anladınız mı yani? Bu da böyledir. İtikat bozuk, iş biter. Ve şimdi insan ehli sünnetim diyor, şuuru yok. Ne dedi, niye ehli sünnetim diyor, bitti. Taklit olsa elhamdülillah.
Anladınız mı ya kardeşim? Yani bu böyledir. O şuur olacak ki insanda. İşte o zaman insan korunur, emin olmaz, ümitsiz de olmaz. Çünkü taklit olduğunu anlamış, idrak etmiş adam tahkiki de artık biliyor. Tahkiki insanların yakınlığını biliyor. İlmi yakın, aynel yakın, hakkal yakın ve üzerisi. Bunlar da ilmi yakın en düşüğüdür. Ayna biraz üstündür. Hakkal içindedir. Hakkalın üstünde de Veliullah'tır. İnsanlara irşad eden, yani insanlara faydalı olan Allah yolunu tam tutturmuş. Allah Celle Celaluhu onları yeryüzünü çeşitli yerlere dağıtır ki yeryüzünde denge kursun. Ondan gerek. Öteki türlü ama şimdi taklit şuuru olmayan bir insan tahkik geziyor. Allah'a sen yakın diye bir düşünce geliyor. Şeytan üflüyor. Şeytan illa git kumar, içki, zina et demez ki. Şeytan gelir, ya maşallah çok çok acayip bir ferasetin var. Bunu seviyor nefs. İşte ne güzel algılan var senin, ne güzel ya. Şu ibadetine baksana. Hasta buna nefs. Övgüyü nefis seviyor. Halbuki övgüyü Allah sever, Allah ister. Ama işte insan şuur olmadığı zaman insanın aklı gerçekten kulli iradesi yani nefsine tabi oluyor. O nefse tabi olduğu zaman insan nasihat işlemez ona. Çünkü onun istediği duyguyu şeytan çok güzel organize ediyor. O kul zaten bunları seviyor. İçine o duyguları bir atıyor, keyifleniyor. Kendini övdüğü zaman şeytan ona insan o hale geliyor ki akıl nimeti gitmiş ya, külli iradeden yüz çevirmiş, ilme, nasihate yüz çeviren Allah'a yüz çevirir. Allah'a direkt yüz çevirmek yok zaten kardeşim, kafirler var öyle. Ama aldanmış, ahmak Müslüman nasıl yüz çeviriyor? Böyle çeviriyor. Cüz'i irade yani Allah'ın ilmine yüz çevirmek böyledir. Böyledir. O insan ilim üzerinden Allah'a yüz çevirir. Bunu uyanabilir mi? Uyanamaz. Uyanamaz işte. Bu şuur olmayınca bir insan bunu örneğin işitir. Bütün esprilere, meğerle bu nasihatleri 300 küsur oldu. Hepsini dinliyorlar. Değişen bir şey yok ki. Yıllardır dinleyenler var. Değişen bir şey yok. Niye? Tahkik şuuru yok ki. Taklit şuuru yok. Sarhoş gibi. Ondan. Bunu bilen dinleyecek, anlayacağını zannedecek, anladım diyecek. Gene aynı kafa devam edecek. Esarette kalınmaz. Allah Celle Celaluhu kullu iradesine, ilim üzerine uymadıkça Allah var. Onu herkes söylüyor. Yani bir kul çıksa dese ki ben inanmıyorum, yok. O bilen inanıyor aslında. Haberi yok. Yani ki Allah'ı inkar etmekle Allah yok olmaz. Allah, Subhanallah diyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu'nun uyarılarını inkar etmek bir baptan Allah'ı inkar etmektir.
Onun uyarılardır. Nasihat oradan gelir. O yaratıyor nasihatı. Oradan geliyor. Nasihata uymadıktan sonra, nasihattan gelen ehl-i sünnet itikadına girmedikten sonra oturur hayran hayran dümenden dinlersin. İnanın 100 sene yaşasanız bir metre gidemezsiniz. Çünkü aldanan kalan insan şekle aldanıyor. İbadete aldanıyor. Kalbine her gelen övgünün peşinde inanıyor. İnanıyor. O insana bir şey fayda vermez. Öyledir bu işler. Çok dikkat etmek lazım. Çok uyanık olmak lazım. Nasihatı alana zaten nasihattır. Onu da Allah öyle yaratmış. Nasihatı alana nasihat gider. Sanana sanmayı yaratıyor. Ne yapacak? Dinleyecek. Ha, her şey net kardeşim, bu söylenenlerin hepsi doğru net. Bak anladıma girdi. Öyle değil bu işler, öyle değil. Çok dikkat etmek lazım. Mehmet'im, Mehmet'im. Çok uyanık olmak lazım.